YKS 26 öğrencisi olarak Millet Kütüphanesi'nde sabahladığım bir akşamıma hoş geldiniz. Saat 7 gibi kütüphaneye vardıktan sonra masaya yerleşiyorum. Ardından Copilot'taki programıma göz atıp bugün ne çalışacağıma bakıyorum. Kütüphaneden aldığım motivasyonla çalışmama paragraf çözmeyle başlıyorum. Paragrafımı çözdükten sonra kar zarar problemlerinden eksik olduğum bir kısım vardı. Ben de konu anlatımı dinleyip sorularını çözdüm. 2 saati doldurduktan sonra yorulmaya başladığımız için kahve molasına çıktık. Şansımıza ilk defa makinede kahve vardı. Kısa bir moladan sonra AYT Kimya'dan periyodik özelliklerini konu anlatımı dinleyip tabletten sorularını çözüyorum. Bu kişi yavaştan uyumaya başladı. Ben de uyumamak için ikinci kahvemi içtim. Buraya gelince insanın içi dışı kahve oluyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Daha sonrasında yeni bir TYT matematik kaynağı almıştım. Ondan temel kavramları bitirip kontrollerimi yapıyorum. Bu şekilde 5 saatte günümü kapatıyorum. Çantamı toparladıktan sonra kütüphaneden çıkıyoruz. Herkese başarılar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın.